Evet çocuklar, üçüncü yıkıcı olayımız olan selden bahsedeceğiz. Ne demekmiş sel? Selden korumak için neler yapılabilir? Bunlardan bahsedeceğiz şimdi. Selin tanımını yaptık. Dedik ki sel, sağanak yağış ve hızlı kar erimeleri sonucu çok fazla miktarda suyun akışa geçmesi olayıdır. Ve akışa geçtiği zaman o kadar şiddetli bir su akışı oluyor ki çocuklar, önüne konulan taş, toprak, bitki parçaları, hatta çoğu zaman arabaları, evleri bile sürüyüp götürebiliyor çok şiddetli olduğu zaman, değil mi? Ve daha çok ilkbahar mevsiminde görülüyor. Bir önceki dersimizde heyelandan da daha çok ilkbahar mevsiminde rastlanıyor demiştik. Sebebine de kar erimelerinin ve ilkbahar aylarındaki yağışların fazla olması demiştik, değil mi? Bu da yine aynı sebepten dolayı ilkbahar mevsiminde daha fazla görülüyor. Bunları bilmemiz sel için yeterli. Peki selin zararından korunmak için neler yapılmalı ya da selden daha az zarar görebilmek için öncesinde neler yapılmalı? Bunlardan bahsedeceğiz. Bir kere akarsu yatakları sel ihtimalinin en fazla olduğu alanlardır. Neden? Akarsular dolup taşıp sele neden olabilir. O yüzden akarsu yataklarına yakın yerlere yerleşim yapılmaması gerekiyor. Ve ağaçlandırma çalışması heyelanda ne kadar önemli ise sel içinde aynı şey geçerlidir. Şöyle düşünün, ne kadar çok ağaç varsa o suyu çekme miktarı artacak. Dolayısıyla su seviyesini azaltacak. Aynı zamanda selden dolayı akıp giden önlerine ne çıkıyorsa ağaçlar bunları tutmaya sebep olacak. Daha az zarar görmeye neden olacak. Daha sonrasında akarsular, hani diyoruz ya taşıyor. Akarsulardaki taşkını önlemek amacıyla setler yapılırsa, böyle duvarlar çekilirse işte bu suların çok fazla miktarda yükselip taşması da engellenmiş oluyor. Evet, sel konumuz da buraya kadardı. Bir sonraki videomuzda volkanik patlamalar, kasırga, tsunami bunları da bitirip ünitemize veda edeceğiz arkadaşlar.